Bugün çok rüzgar var. Evet, Karapınar Köyü. Basketbol sahası, halı sahası. Bu da köyün girişi. Evet. Burası çok güzel olmuş. Oturma yerleri yapılmış. Çeşme yeri yapıldı. Burada çalışıp emeği geçene herkese çok teşekkür ediyoruz. Arılar. Köy girişi bu şekilde karşılıyor bizi.
Baba hoca. Soğanlar. Kekik. Uuu, ne yapıyorsunuz?
Oo, beni korkuttun.
Ne korkuyorsun sen be?
Hoş geldin. Ne ne?
Hoş bulduk. Gezmeye geldim.
Hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni sormalı, hoş geldin.
Salça mı yapıyorsunuz yoksa domatesler mi oldu?
Be, bizi mi çekeceksin?
Evet.
Hoş geldin.
Bizi sakın telefonları, televizyonları falan koyma. Ben çok korkuyorum onlardan.
Meşhur olursun.
Hayır be.
Ne bu be Kadir?
Kamera o. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Erik, erik.
Marmarat yapıyor işim var cından anam.
Erikten erik marmelat.
Erik mi?
Erikten.
Ha.
He.
Çok güzel oluyor.
Marmarat yapıyor. Reçel gibi banma.
Hayır, gelin nerede?
Ben de gürültü oluyor, patırtı oluyor dedim. Bir bakan bakan bunlar ne yapıyor burada?
Gelin nerede?
Kameraya alıyor bizi, kameraya bak. <laughs>
Beni çekme sakın. Kadir sakın. Sakın ben çok
Çekmiyorum, çekmiyorum şöyle.
Ne bu be, ne kamerası?
Salça karım <laughs> kamerası.
Erik kamerası.
Hayır hayır, bu kamera ne kamerası diyorum.
Bu şey kap.
Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle bakalım.
Hadi gerek de.
Hadi bakalım.
Şimdi altıda gene dama gidiyoruz biz.
İneklere mi?
Ha, Zeynep yenge.
Ha.
Sana zahmet olmasın, kofalar alırım.
Al yavrum, ben oraya yıkadım işte koydum.
İşte hayır, sana getirmek diyorum.
Al işte gelmişken götür.
Tamam.
İyi hadi Kadir var. Şişeleri kapat.
Kapatırız ben, olacak işe kapatma.
O gidiyor şimdi.
Hani Ali'ye gelmedi mi?
Ha gelmedi.
Yani.
Ben bir dolaşayım dedim bakalım ne yapıyorlar ne ediyorlar diye.
İyi olmuş.
Çanda canım sıkılınca buraya kaçıyorum ben.
İşe gidiyor musun sen?
Aa daha gitmiyorum ana. Belki gitmeyeceğim hiç.
Niye emekli mi oldun ben?
Ben zaten emekliyim ya.
Hı. Şeyde Ekrem de gelmiş de dış ülkeye gitmiş ya, Irak'a mı ne?
Hı hı. Köftesini ben de yerim de. Önceden ben de yapardım hep.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ elini ye.
Fark etmez o. Önemli olan niyet.
Ah bismillah.
<laughs> Niyet değil bak Kadir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bir kere sol eline bir yuduma bir şey atmamış ağzına. Bir kere e, sahabelerden biri bir hurma vermiş arkada.
Güzel olmuş ama.
Tam ağzına atacakmış. Cebrail aleyhisselam hemen bileni yakalamış.
Ne yapıyorsun sen diye.
Sol elle yeme diye.
Hmm.
Onun için tekrar sağ elini almış. Hiç bak o peygamber ki onun günahı yok. Oo biz çok günahkarız.
Yalnız domatesin içine az koymuşsun.
Neyi?
Domatesi içine az koymuşsun. Domates köftesi diyorsun ama bu domatesin acı tatmayamış içine.
Olan domates. Olsun. Olan domatesle yaptım ben onu. Başka domates yok evde. Olsun. Yeter.
Önceden domatesin suyuna acı un koyar da yaparsın.
Ana, anasının, anasının ağzından alır.
Un koydum zaten ona.
Anasının ağzından.
Bilmiyorum, sanki çok gelmiş onu da ondan dedim ben.
Yeter. Kokusu olmuş ya, tatlı olmuş.
Hmm, olmuş kokusu.
Yağsı var, kokusu var yeter.
Andırıyor yani. Hmm, güzel olmuş. Bak hiç kaçıyor mu?
Nasıl yiyorlar baksana.
Ağzına göre olunca yiyormuş. Kibar zadeler.
Tabii bak orada aradaymış erkekler.
Ee, hemen çıktılar geldiler bak.
Ha? Yersin bire.
Ben yemeyeceğim yemeyeceğim yeter bana. Ben çok yediğim zaman midem yanıyor ya benim, ondan yemiyorum.
Ha?
Bak nasıl ağzına göre olduğunu
Tabii ya.
Ha işte ağzına
anlarsın
Hmm.
göre arıyor diyorum ben işte börekmiş, kolaçmış öyle.
Hep yağlıca şeyleri yiyorlar.
Ha.
Et çöp mü seviyor et?
Öyle seviyorum. Kızanları ne olsa yiyor. Orada şimdi.
Ya üç tane oldular bak, üçü de geldi.
Şimdi yetim de vardır.
Kavga yaptılar. Bunun gözünün biri gitmiş, bir şeyler almış ona.
Ona
Hanginin gözünün biri mi?
Şunu.
gö göz hastalıkları var onlarda.
Hı.
Ha.
Tatlı mı?
Kapat şunu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha ekşi bu be. Hmm.
Daha şu çeker.
Ağzımızı burada.
Değil değil işi değil.
<laughs> Ekşi değil mi? Bana ekşi geldi bir kere.
Normal. Benimki daha mı ekşi?
Aynı işte ta, katarın azıcık daha şeker.
İşte benim abla şekerim yoktu. Şekerim olsaydı daha katacaktım. İşte Mesut'un Mesut'un çok hoşuna gitti de e, ona bir şişe koy vardı, konserve şişesi de e, giderken götürdü İstanbul'a.
Aa, almadılar mı şeker? Hı. Ya en doğalı bu zaten, meyve suyu ya.
Çok güzel. Yeter abla, yeter.
Şekeri bol buldu ya.
Yeter. Tamam tamam yeter.
<laughs>
Allah razı olsun Fatma kız. Allah'ım. Çanakkale'de al beş okka şeker alıverdi bize. Ben de aldım da.
Ben de dün üç kiloluk varmış şeyde. üç kiloluk varmış.
Şimdi adına gene alırız.
Senin kedi de hiç bırakmıyor ha seni.
O aç karnı da ağzına göre ye, yemek yok.
Hmm. Onun yavruları nerede? Yok ya piyasada.
Buralardaydı ona ama nereye gitti?
Ay pazar çantasının içine giriyormuşlar bir de. Üçü de.
Ya ne olacak? En garanti yeri buluyorlar. <laughs>
Pazara götüreceğiz çantayla.
O senin üstüne yatıyorlar, o çantanın üstüne yatıyorlar. Bir de yetim var, buralardaydılar onlar ama bugün ne dışarılarda hava serine. Dışarılarda oynuyorlar herhalde.
Hmm.
Abi kendi. Gel, salata çok topladım götürürüm giderken.
Götüreyim. Geçenki götürdüm salataların kim bilir çok acıydı.
Şey, iki gün ayrı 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 iki gün sulanmadan, iki üç gün sulanma acı oluyor.
Tohumundan mı, cinsinden mi?
Ya Şengin.
Ha, Ayşenge mi kim bu?
Hı hı.
Bakayım bakalım.
E, yaparken tatlıydı Marabda. Almete falan çok hoşuna gitti, ekşi ama.
Ekşi ama çok güzel.
İşte bu da öyle olacak.
Güzel. Öyle ekşili, mavurlu.
Ekşi.
Çok güzel.
Bu bir şey.
Ya bunu şey yaptığın zaman su koyup da şeker de koyduğun zaman hmm, çok güzel olmuş.
Zaten kompostuluk bu. Güzel oluyor. Kahvaltıya da bana bandık bu sabah. İki sabah bir ablama koydum. Böyle böyle de kendime kaldı. Kalanını konserve şişesine koydum.
Köftesini ben de yerim de önceden ben de yapardım hep.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ elini ye.
Fark etmez o. Önemli olan niyet.
Ah, bismillah.
<laughs> Niyet değil bak. Kadir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bir kere sol eline bir yuduma bir şey atmamış ağzına. Bir kere e, sahabelerden biri bir hurma vermiş arkada.
Güzel olmuş ama.
Tam ağzına atacakmış. Cebrail aleyhisselam hemen bileni yakalamış.
Ne yapıyorsun sen diye.
Sol elle yeme diye.
Hmm.
Onun için tekrar sağ elini almış. Hiç bak o peygamber ki onun günahı yok. Oo, biz çok günahkarız.
Yalnız domatesin içine az koymuşsun.
Neyi?
Domatesi içine az koymuşsun. Domates köftesi diyorsun ama bu domatesin acı tatmayamış içine.
Olan domates. O, Olan domateste yaptım ben onu. Başka domates yok evde. Olsun. Yeter.
Önce domatesin suyuna azıcık un koyar da yaparsın.
Ana, anasının, anasının ağzından alıyor.
Un koydum zaten ona.
Anasının ağzından.
Bilmiyorum, sanki çok gelmiş unu da ondan dedim ben.
Yeter. Kokusu olmuş, tatlı olmuş.
Hmm, olmuş kokusu.
Yağsı var, kokusu var yeter.
Andırıyor yani. Hmm, güzel olmuş. Bak hiç kaçıyor mu?
Nasıl yiyorlar baksana.
Ağzına göre olunca yiyormuş. Kibar zadeler.
Tabii bak orada aradaymış erkekler.
Ee, hemen çıktılar geldiler bak.
Ha? Yersin bire.
Ben yemeyeceğim yemeyeceğim yeter bana. Ben çok yediğim zaman midem yanıyor ya benim, ondan yemiyorum.
Ha?
Bak nasıl ağzına göre olduğunu
Tabii ya.
Ha işte ağzına
anasına göre.
Hmm.
göre arıyor diyorum ben işte börekmiş, kolaçmış öyle.
Hep yağlıca şeyleri yiyorlar.
Ha.
Et çöp mü seviyor et?
Öyle seviyorum. Kızanları ne olsa yiyorum. Orada şimdi.
Ya üç tane oldular bak, üçü de geldi.
Şimdi yetim de vardır.
Kavga yaptılar. Bunun gözünün biri gitmiş, bir şeyler olmuş ona.
Onlar
Hanginin gözünün biri mi?
Şunu.
gö göz hastalıkları var onlarda.
Hı.
Ha.
Güzeller. Nasıl domates. Kolay gelsin. Fasulye yiyor. Bunu alalım. Şuraya bırakalım. Çitten öbür tarafa atalım. Hadi başka yere git.
Karpuzlar sanki oluyor. Bayağı da olmuşlar, büyümüşler. Kavun. Bunlar erikler. Hmm. Bunlar olmuş. Yörük çeşmesi. Ama hangi yörük bilmiyorum. Kimin yörüğü onu da bilmiyorum. Burası serin. Çeşmelerin bol olduğu yer. Suyun bol olduğu yer. Eski çeşmeler. Videonun son kapanışı burada olur.